Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün yoğun çalıştık sizler için. Üçüncü videomuzu da çektik. Bu bizim dördüncü videomuz oluyor aslında ama bizim derste işlediğimiz üçüncü videomuz. İlki tanıtım videosuydu. Bu üçüncü videomuz. Neden finansal eğitim? Öncekinde zaten bahsetmiştik bu konuya değineceğimize. Zamanı geldi. Hadi gelin bakalım. 1. Her zaman çalışamazsınız. İşin hastalığı var. İşin sakatlığı var. İşin yaşlılığı var. Var da var. Yani bir de tatil yapmak istersin. Hayatın tadını çıkarmak istersin. Her zaman çalış çalış nereye kadar? Her zaman çalışamazsın. 2. Kazandığını saklayabilmelisin. O kadar emek veriyorsun. Gece gündüz çalışıyorsun. Ediyorsun. Çile çekiyorsun. Sen bunu saklayamayacaksan, enflasyonda eriyecekse ne anlamı kaldı? Şimdi bakalım. Emeklilik fonları bütün dünyada buhar oldu. Evet arkadaşlar, Türkiye'de de emeklinin ücretleri ne kadar az olduğunun farkındasınız. Yurt dışlarında da böyle, Amerika'da zar surt. Emekliler aç. Ödedikleri dahi geri alamadılar. Şimdi hesabını yapıyorlar. Adam ne ödemiş? Şunu ödemiş, bunu ödemiş. Enflasyonun hesabını yapıp böyle bir. Yani şu an ne kadar alması gerek hesabını yapıyorlar. Adam verdiği parayı alamıyor ya. Böyle şey olabilir mi? Adam parayı veriyor. O parayla yatırım yapıyorlar. Ve o yatırımla yaptıklarından gelen paranın daha azını veriyorlar. Ya böyle şey mi olur? Adam parasını hem kullan hem de daha azını ver. Ya şöyle, altın alsalar dahi bak, altın bir değer yaratmaz ayrıca. Yani kendini geliştirmez. Yani üstüne koymaz. Bir altının varsa bir altın kalır. Daha fazla altın olmaz. Ama sadece enflasyona karşı kendini korur. Eğer altın alsalardı şu zaman çok daha karlardı. Bunların hesapları yapılmış hep var. Çok detaya girmedim. 2. Kazandığınızı saklayabilmelisiniz. Mevduat faizleri şu an bütün dünyada enflasyonun altında. Ki bu enflasyon dediğimiz tamamen yapma bir enflasyon. Çünkü şu an Türkiye'de enflasyon %60 değil mesela. %100'ün üstünde bir enflasyon var ve %60 gösteriyorlar. Mevduat faizimiz ne kadar? Ya %40. Şimdi sen o kadar emek vermişsin. Parayı saklaman lazım. Cebinde dursa %60'ı uçtu yılda. Hadi en iyi ihtimalle diyorum. Hadi mevduata yatırdın. %20'si uçtu. Yazık değil mi? O kadar emek vermişsin. Gidip uçmasına izin veriyorsun. O kadar bunu yazmışız zaten. Siz de o sebeple illaki bir yatırım yapmak zorunda kalacaksınız. Kazanç mı kayıp mı olduğunu sizin yetenekleriniz ve finansal zekanız belirleyecek. O yüzden finansal eğitim çok önemli.
Şimdi finansal eğitimde çok basit olarak iki tane kavramlı kelimeden ilerliyoruz. Bunların Türkçe karşılığını bulamadım. Asset dediğiniz, internetten de araştırabilirsiniz. İngilizce bir kelime. Değer üreten, pasif gelir getiren varlıklar. Her şey olabilir. Para getirsin yeter. Şimdi ya genelde asset olarak düşünebileceğimiz şeyler, hisse senetleri mesela. Ne oluyor? Değeri artıyor sürekli. Ondan sonra temettü hisseleri sürekli temettü ödüyorlar. Mesela eviniz sürekli kira getirir gibi gibi basit, yani genelde hepimizin bildiği assetler. Liability'ler de değerini koruyamayan, değer kaybeden varlıklar ve harcamalar. Mesela bir cep telefonu alırsanız Türkiye'de hani fiyat artıyormuş gibi gözüküyor da mesela dolar bazlı olarak fiyatı hep düşecektir. Neden? Çünkü teknoloji geliştikçe elinizdeki şeyin fiyatı azalır hep. Öyle gibi. Mesela kullandığınız şeyler, ne bileyim kıyafetiniz falan hiçbir zaman aldığınızdan daha pahalıya satamazsınız. Bu tarz şeyler liability oluyor işte. Size para kaybettiriyor, cebinizden para alan şeyler. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela asete geldiğimizde bazı liability gibi gözüken mesela araba. Araba bir liability midir, asset midir derseniz bunu ben de söyleyemem. Bunu sizin nasıl kullandığınıza bağlı. Mesela bizim galerici arkadaşlarımız arabaları asset olarak kullanıyorlar. Alıp satıp bundan kar elde edebiliyorlar. Ama birçok insan da arabayı asset olarak değil liability olarak alır. Bu sizin yeteneğinize bağlı oluyor işte. Burada da değinmişiz ki fakir orta kesim liability yaratırken zenginler asset yaratır. Ve fakirler liability yaratırken kendilerine asset yarattıklarını düşünürler. Ama bunun farkına varmazlar. Bu yüzden çok kaybederler. Bizi iyi bir zenginle fakir insan ayıran da liability ve asset'i ayırma yeteneğidir. Biz de buna finansal zeka, finansal eğitim diyoruz. Şimdi burada şeyler işledik. Cash flow quadrant diye geçiyor bunlar. Para akış kuadranı Türkçesiyle. İngilizce kelimeler, bunların hepsini oradan aldık. Şimdi size şunu anlatayım ben. Şimdi burada iki farklı kuadrant var ya. Bunların birisi liability quadrantı, biri de asset quadrantı. Liability para kaybettiren kuadrant şöyle oluyor. Bir işe giriyorsunuz. İşten gelen gelirinizi bu gelir kısmından giriyor. Ve sizin belli bir harcamalarınızı da karşıladıktan sonra geliyor en son liability kısmına. Bakın burada zaten biraz harcama yaptınız ya, orada biraz azaldı. Hani harcamanız yoksa daha kolay geçer, daha yüksek miktarda geçersiniz.
Burada liability kısmına girdi. Mesela liability kısmında ne var? Mortgage kredisi, ev kredisi, araba kredisi, kredi kartı kredisi, kredi kartı kredisi, vay be, okul kredisi gibi gibi şeylerle liability'ye geldi. Buradan harcama oldu bunlar ve çıktı gitti cebinizden. Size hiçbir şey kalmadı. İşte o yüzden ne kadar işiniz olsa da liability'niz çok olduğu zaman sizin elinizde hiçbir şey kalmaz. Ve bir fakir olarak yaşarsınız. Çünkü bunları ödemek için sürekli çalışmanız gerekir. Bu da kölelik işte. Köle oluyorsunuz. Elinizdeki şeylerin, arabanızın, evinizin, cep telefonunuzun kölesi oluyorsunuz ya. Yapmayın böyle şeyler. Ondan sonra buraya baktığımızda da bu da bir asset'in cash flow quadrant'ı. Bir asset'in para akış kuadranı, asset para getiren de hatırlayalım. Burada asset bir tane demiş ki iki oda bir salon ev demiş. Aylık 25 dolar gelir getiriyormuş. O zaman 1989 yılı. Görüyor musun ne kadar ucuz? İşte o zamanlar dolarda da enflasyon var. Ya gördünüz, dolarda da enflasyon var. İki oda bir salon. Bulabilir misin Amerika'da şimdi? Bulamazsın. Buradan gelir kısmına geldi. Gelir kısmına geldikten sonra gelir kısmına oturdu. Değil mi bak? Hiçbir harcaması yok. Hiçbir gideri yok. Çalışmasına da gerek yok ki. Zaten para geliyor. Ama harcaması da yok. Adam ne yapacak? 25 doları ne yapacak? Mecbur gidecek, bir tane daha ev alacak. Bir tane daha ev alırsa ne oluyor? İki tane ev alıyor. Bu sefer 50 dolara geliyor. Adam harcamıyor ki. 25 dolar kazanıyor, şimdi 50 dolar kazanıyor. Ne yapacak bu 50 doları? Bir tane daha ev alacak. <laughs> Ne oldu? Bu zaman iki ev aldı. Bir ev vardı, dört ev oldu. Adam hala çalışmıyor. Çalışsa ne olacak ki? Çalışsa bir anlam olmaz. O 8 ev alacak mecbur. Sonra 16 ev alacak yine mecbur. Ya bu adamın artık zengin olmak dışında bir şansı kalmadı yani. Anlatabiliyor muyum? Bu adamın fakir olmak dışında bir şansı yok. Ne kadar çalışsa da uğraşsa da değiştiremez. Bu adamın da zengin olmak dışında bir şansı yok. Ne kadar harcasa da kurtulamaz o kadar paradan. İşte öyle. Zenginlikle fakirliği ayıran çok basit bir kural. Yani uygulaması çok kolay. Şimdi burada zenginle fakir baba iki farklı kuadranı karşılaştırmış. Onlara da bir bakalım. Bundan sonra bitiyor zaten.
Burada demiş ki asset, evet, gelirleri assetlere yatırıyorum demiş baba. İşte ne bileyim ofis demiş, building de, bina demiş, arsa demiş. Ondan sonra dijitaller demiş. Var da var yani şeyler var, ETF'ler var, Zarsurt var, hisse senetleri var. Şimdi buradan yine gelmiş gördüğünüz gibi gelirler. Harcaması yok gördüğünüz gibi. Liabilities de yok. Ve harcayamadığı için para harcayacak yer bulamıyor. Bu adamı çilesini anlıyor musunuz? O kadar para var ama parayla yapacak bir şey yok. Adam mecbur gidiyor. Yine bunlardan alıyor. Yine o döngüye giriyor. Burada da fakir babamız bu direkt maaşını aldığı gibi harcamalara yatırılıyor. Liability'leri var. Bankadan aldığı borçlar, arkadaşlarından aldığı gibi gibi. Ondan sonra tekrar kredi çekiyor filan. Kredilerini ödemek için. Yani yeni bir şey almak için sürekli kredi çekiyor. Sürekli kredi çekiyor. Ondan sonra harcıyor yine. Yine bir kısır bir döngüye gidiyor. Ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar uğraşırsa uğraşsın. Her zaman kazandığından daha çok para cebinden çıkıyor. Yazık. Yazık yani. O da diğer türlü tam bir kısır döngüye giriyor. İşte sonra başka da bir şey yok değil mi? Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şurada bir geri dönelim mi? Önceki diyelim. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Yani ne kadar kazandığınız önemli mi? Önemli. Ama asıl önemli olan kazandığınızın ne kadarını elde tutabildiğiniz ve onu nasıl değerlendirdiğiniz çok önemli soru. Çünkü dediğim gibi bakın bu da para harcıyor, bu da para harcıyor. Ama neye harcıyor? O assetle liability'yi günlük hayatta ayırt etmek her zaman o kadar kolay olmuyor. Ve onu ayırt edebilmediğiniz zaman inanın bu böyle akıyor da akıyor yani. Kendi kendine. Yani biz zengin olurken kendimiz çalışmıyoruz. Neden? Çünkü çalış çalış nereye kadar? Bir işe girersin, iki işe girersin, üç işe girersin en fazla. Olmaz. Ama şu sistemi kurduğun zaman kendi kendine dönen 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 çıkan bir şey sonsuzluğa kadar gider. Bütün dünya satın alırsınız. İsteseniz de istemeseniz de gideceği yer o. Yeter ki siz assetle liability ayırmayı bilin. O. Önemli olan o. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki konumuzu ben de bilmiyorum. Bunların hepsini Zengin Baba Fakir Baba kitabından alıyoruz. Kitabı da okumanızı tavsiye ederiz. Hoşça kalın.